Ih, bomba, ben niye yanıyorum? Girme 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 girme. Para para para. Bak görüyor musun parayı? Bak bak.
Wand. Bomba wandı çıktı çıka çıka ya.
Bak parayı gördün mü parayı?
Görüyorum, alıyorum.
Burada şey var, gel, sınırsız para. Bunlar para vermiyor ki. Aga. Yani. Aha geldi.
Aha. Sen alırsın.
Ben almam. Git sen al. Sen yaptın. Yürü Omega, öleceğiz bak.
Tamam. Kolaydı. Şimdi parayı alıyor. He, ben kestim tabii değil mi?
Aga ikimize paylaşıyor ya para, ne diyorsun?
Biliyorum da yani. Bana kestiriyor, sonra kendi alıyor. Suya döndürme sarar.
O asit. Ölmek üzereyim.
Ölmek üzere değilsin.
Oh, oh buraya gel. Omega buraya gel. Buraya gel gel sen.
Ne var oğlum orada?
Burada bol bol para var. Para.
Oo, hayır hayır hayır, para gidiyor. Birazını aldım. Yarısını belki, biraz fazla.
Oy buraya gel, buraya buraya. Ama lav var biraz. Tehlikeli. Tamam. Şunu da kes. Oy para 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 Omega.
Aga.
Parayı delme, parayı delme.
Parayı delme. Asitlendim.
No.
Bilemedim. Şimdi keseriz ya.
Omega.
Şimdi bak ben şimdi keserim bak bekle.
Tamam ikimiz aynı anda.
Şurada duracağız tamam mı?
Şurada duracağız sonra.
Tamam. Kestik. Kestik abimizi.
Buz şeyi alayım mı?
Su oluşturma.
Aldım.
Niye alıyorsun oğlum? Bende söndürme büyüsü var direkt.
Kullanırım. Aga yani şöyle bir şey istemez misin?
Tamam hadi kalsın hadi.
Baloncuk mu bu, ne bu?
Iıı, kör oldum. Körlük verdi.
Zula gibi.
Bir mob bana körlük verdi.
Hadi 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 hadi.
Tamam.
Paralar gidecek, paralar gidecek. Hayır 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 hayır.
Ne bu?
Paralar.
Worm Fermon.
Paralar.
Para bende sekiz yüz oluyor.
Aga sağa gitme, sağa gitme ne olur, sağa gitme daha fazla.
Şimdi yedi yüz yetmiş var.
Daha fazla sağa gitme. Oh. Sınır yaklaşıyor. Sa- sola git, sola. Bir tane canavar var.
Sınıra mı yaklaşıyoruz?
Paralar var, paralar gidecek. So- sola git. Sola git. Sola git. Sola git. Sniper vuracak bak bana. Sola gitmen lazım. Oh. <laughs> Sola git. Ya aman. Al ışınlandım sana. Ah. Neredesin?
Anvil var burada. Anvil.
O beleş para.
Bir tane şeyim var mı?
Nereden geldi lan para?
Direlim.
Şu yukarıdaki paraları almaktayım.
Bana at yani.
Bir saniye bekle.
<laughs> Ya adam yazının içindeki parayı alıyor ya. Sana wand vermiyorlar.
Oy paraya bak. Zengin oldum. Of.
O para.
Oy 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 para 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 para. Para istiyorum, para istiyorum.
Adam benim kestiğim mobların parasını cepliyor ya.
Benim param, benim param, benim param.
<laughs> Benim param.
Senin benim yok.
Senin benim yok ortak.
Komünistim, tamam mı? Demiyoruz mu?
Oho, fıslar fıslar.
Aga o ne?
<laughs> Tamam.
Beni kesme yanlışlıkla bak.
Güzel, güzel bir büyü oluşturmuş olabiliriz.
Ee, evet katılıyorum. Ö- ölmek üzereyim. Omega kaç.
Ölme. Kaç, kaç, kaç. Ölüyorum, ölüyorum. Ölme Pulsar bak. Pulsar ölme sakın.
Su.
kırk canınız var.
Su. Su istiyorum.
kırk can kaldı ya. Rekol falan yok değil mi?
Tamam artık ölmeyiz burada. Bu suyu aşağıya doğru ilerletirsek ölmeyiz. Oy para.
Zehirleniyorum, zehirleniyorum, zehirleniyorum.
Omega ölme.
Hayır, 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 aşağı in, aşağı in, aşağı in, aşağı, aşağı kaz, aşağı kaz, aşağı kaz. Aşağı kaz. Hayır, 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 hayır.
Geliyorum. O bu, bu ne? Burada yaratık var. Nasıl geçeceğim?
Pulsar bana T P'lenmiş. Öldüm ya.
Öldüm.
Lan Pulsar sen ölmüşsün.
Aga senin yüzünden. Sen burada niye yaratık bırakıyorsun?
Aşağı doğru iniyordum.
Ben ne yapacağım?
Ya buraya bu da kristal hiç kazmıyor ki. Kendime vurdum yanlışlıkla. Ee, birazcık canım gitmiş olabilir az önce.
Evet birazcık. yetmiş can. Evet, sol, sağa git şey sol. Heh tamam.
Heh, tamam al. Bulduk.
Oba. Aga ben
Şimdi bana bir wand bağışla.
yanıyorum.
Bana bir wand bağışlarsan.
Şunu
Kesemiyorum onu. Ya oğlum. Kesemiyorum onu.
Explosion from R T Omega ile Nevgame. Ya bu ne ya?
Hı hı.
Ya
<laughs> Ben gideceğim ama önce.
ben gideceğim lan. Aa eyvah.
Şu an benim tarafından değil, senin tarafından loadlanınca gelen pişmanlık.
Haydele. Patla.
Benim buraya patlatırsan G G olur. Ya o Pulsar. <laughs> Öleceğim, öleceğim. Sıfır can kaldı.
Benim sorunum değil. Aga ben niye sağa kayıyorum ya?
Two seconds later.
Aga o ne?
Cause of death, drowning. Senin suçun.
Tamam, gülmemeliyim.
Aha. Tamamdır. Kanka ne yapıyorsun?
Darı patlattım.
Fermon attı ya. Uzak gel buraya bir. Buraya bir gel. Bir buraya gel.
He.
Buraya gel.
Hop
Pulsar.
deyince
Kanka G lazeri, G lazeri var bende. Pulsar bir kalbim. Aferin.
sen öldün bak, yanarak ölmüşsün.
Ha, yanarak ölmüşüm.
Ya varmış. Aga bunlar ne? Umarım patlamıyordur onlar.
Tamam.
Umarım patlamıyordur onlar Omega. Umarım.
Aşağı
Bir de bende şöyle bir wand var Omega. İzliyor musun?
<laughs> Bu o ne?
<laughs> Tüm patlayıcılar var.
O ne oğlum?
<laughs> Oo, boss.
Lan oğlum boss
Boss niye var? Boss nerede?
yumurtasına zarar verdik diye adam sinirlendi. Lan!
Oo. <laughs>
O ne? Oğlum ee, bir tane boss spawnlamış olan. Yani.
Sadece perk alabiliyorum. Ten, Revenge Tentacle gelmiş.
Revenge Tentacle.
Aldım lan onu. Ne işe yarıyor bilmiyorum. O
Ne oluyor?
Omega. Omega.
Heh.
Boss var. Boss barı gördüm yine ben.
Boş ver. Bu biyomda galiba yumurtaya vurduk az önce.
Evet öyle oldu bence de.
O yüzden yaklaşma. Tek yiyebiliriz. Belki.
Omega izle beni.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Dedim ki burada bir bandı var. Tamam mı? Insta kill bandı. Sakın kullanmayalım.
<laughs>
Adam gitmiş bandı almış yanına ve önümüz.
Bana ne? Küstüm.
Sen, sen bilirsin. Ha, bir boss. Boss keselim. Sen kesersin.
Ben kesin ya, beni öldürüyorsun.
Hadi spawnlansana oğlum bu kadar asitten.
Ha.
Ha. Alırız ya.
Bekle.
Sen ne yaptın?
Hiç fikrim yok.
Bomba atmışsın.
Şey. Al.
Ha. Ha, new game bas.
<laughs> Aga ölmeye mi çık?
Tamam. Evet, beş kalbim kaldı, öldüm.
Senin yüzünden Omega. Ben benim suçum değil.